herkes b o r t a bir t a e k r m ı z ı E Evet, fotoğraf olayımız bitti mi? mi? Evet, tamam. Ee bir de ışık çok daha sağlıklı olacak <gülüyor> burada. O zaman şöyle Evet, <laughs> Çok merak ediyorum. Fragman inanılmaz güzel görünüyor. Çok sevdiğimiz oyuncu arkadaşlarımız var. E, hepsi çok başarılı ve bence bu işte de kendileri çok güzel ispatlamışlardır tekrardan. Ben gerçekten merak ediyorum çünkü bu fragman çok beğendim. Evet, fragman çok etkileyiciydi. Önemli sizin de severek takip ediyordum. Ben de evet, merak ediyorum. Siz de döneme uygun giyinmişsiniz bir anlamda. Dönem... Uygun. uygun. Ben son gün öğrendim. Ben Öyle mi? Spontane falan. miydi bu? Ceketimi içeri bıraktım. O çok ben uymuyordu. uyumuyordu. De Senin askıların vardı. Onları Ama... taksam bir de şapka falan çok güzel oldu. Evet, evet. evet. şu anda da kurtardık galiba değil mi? Bence e, direkt evet. ben e, <laughs> süper gerçekten. <laughs> Siz nasılsınız? neler yapıyorsunuz Pelin Ben neler yapıyorum? Ee, şu anda bir bilgisayar projem yok. Yani senaryo yapıyorum. Kesinleşen hiçbir şey yok. Tiyatro metin <laughs> Karl görüşüyorum ama kesin olmuyor. Peki mi görüşüyorsun? Yani hayır. Kimisi Karl görüşüyorum ama hani yani şey daha bir Değil. Biraz hastayım. Daha falan. <laughs> zaten belli oldu. Onun ee, dışında kızlarıma bakıyoruz. Kocama bakıyoruz. Kocama bakıyoruz. <laughs> yani şu anda böyle çok yok yani. Sürekli sosyal medyada videolar atıyorsunuz. Bazı yorumlar da geliyor. Bu yorumlar sizi rahatsız ediyor mu? Birkaç tane size cevap verdiğiniz diye haberler çıkmıştı. Öyle mi? Bilir, bilir, bilir. Benim, benim, benim. Beni çok fazla anı ciddi anlamasını söylüyorum ama bazen gerçekten böyle annelik veya kızlarla ilgili, aileyle ilgili bir şey olduğu zaman. Biraz değil. Mesela birisi şey demiş, ben bunu caddede gördüm, sıradan bir kız demiş. Ben de onun altına öyle aslında, evet haklısınız falan dedim yani. Sıradan insanız yani. yani. Bizi nasıl görmek yani. Ne, ne olmamız gerekiyor bilmiyorum ama yani böyle tatlı tatlı aslında bazen veriyor cevap. Ama bunun dışında tabi de eleştiri de olacak, kötü eleştiri de olacak, iyi de olacak. Bunlara alıştık artık zaten senelerdir. Çok teşekkür ederiz. İyi seyirler. Teşekkür ederiz. Çok merak Çağ. ediyoruz izlemek için. Teşekkürler. Bir yer başlayalım. Neler söyleyeceksiniz? Ne söyleyecek Yani açıkçası azıcıkca... evde Kimse beni ne zaman giyeceğim diye merak ediyordum. Bu akşama denk geldi, bu akşamı kısmetmiş. 1920'ler, 30'lar temasında en azından biraz gülmeye çalıştık. Çok heyecanlıyım. Yani para evet. inanılmaz bir yeterek, inanılmaz. Yani neler çıkarttığını görmek için sabırsızlanıyorum. Diğer kaskımda yaşayalım. Burada da güzel mekanda burada olduğu için çok keyifliyiz. Zilker de değil, biliyor aslında herkes biliyor ama kıyaslanmalar da olacaktır mutlaka. Sizin tercihiniz hangi yönden olur Farah'ta arkadaşımız ama... <laughs> i̇zledikten sonra söyleyeyim <gülüyor> <da>. <gülüyor> o zaman hemen e, oyunumuzla başlayacak hemen birazcık da ondan bahsedelim aslında. Neler söylemek istersiniz? Ya e, provalar çok yoğun geçiyor, çok çok keyifli bir yerinde yani. Sanatıma tamamen odaklanmış olmaktan yani çok çok mutluyum tabii ki. Ee, i̇ki kişilik romantik komedi yapıyoruz. Ee, güzel, değişik bir şey olacak. Şimdilik çok bilgi veremiyorum. Çok da biraz da sürpriz olsun istiyorum açıkçası ama işte, Ocak ortası gibi, Ocak ortası gibi herhalde premierimiz olacak. Bekleriz. Peki, Türk işle bekleriz. Evet, evet. Ee, hemen şunu da soralım efendim. İngiltere planları yapıyorsunuz ama iki defa bilet alıp iptal etmek zorunda da kalmışsınız bu yoğunlukta. Öyle şeyler oluyor arada, evet. Yani sürekli esnek bilet alıyorum ama ben hafta sonları işte gidiyorum aralarda Londra'ya. Yani şu anda bütün zaten e, Amerikan ve İngiltere piyasası biraz gidiyor şeylerden, grevlerden dolayı. E, oraları da yavaştan hızlanmasını bekliyoruz. Çok ışık var ya. Evet, çok evet. Şey o zaman efendim peki çok teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun. Çok sağ olun. Kolay gelsin. Buradan <laughs> İstanbul'a ne zaman taşınıyorsunuz diye başlayalım ne soracaksınız? <laughs> Taşındım. Diye. Taşındınız? Evet bir hafta oldu. <laughs> evet. ee, artık geldim, gelmem gerekiyordu. Yeni bir tiyatro oyununda başlayacağız. Hayırlı olsun. Teşekkürler. Aslında Covid zamanı yapacaktık da işte yapamadık o zamanlar. Şimdi tekrardan Ceyla Orman'la beraber çok güzel bir oyun yapacağız. Kişilik. Bugün de hatta ilk provamızı yaptık aslında. Hem oyun var hem dijital platforma bir iş daha yapacaksınız. bu, bu dönem yoğun geçiyor sizin. İstanbul'a taşınmanızın en büyük nedeni de aslında bu yoğunluk diyebilir miyiz? Yani işler burada. <laughs> Keşke ben işleri o tarafa alabilsem. Umuyorum yani aslında İstanbul dışında da çok güzel işler var. İzmir'e de gelirler diye umuyorum. <laughs> Setler genelde oluyor ama bütün işler bu. Adana'da olunca. çok iş var. Ee, Ürgüp'te çekiyorlar. Karadeniz'de çok iş çekiliyor. Bir türlü İzmir'e gelinmiyor yani. Sen... Genelde İstanbul'dan işte Urla, İzmir, Bodrum'a kaçanlar bak siz tam tersini tercih ettiniz. Ee, bunun asıl sebebi işler dediniz ama başka nedenleri de var mı diyelim. Yok tamamen iş. Yoksa İstanbul'da... Hı -hı. Biliyor, herkes bir şekilde kaçmaya gitmeye çalışıyor ama işlerin merkez burada olduğu için oturmak gerekiyor. O zaman biraz da bir bilgileri soralım efendim. Biliyorsunuz ki Aşkı Demir'in çok konuşulmuştu. Ee, şimdi yeni bir versiyonu çıkıyor ama kıyaslamalar da mutlaka olacaktır. Siz de kendi içinizde bir kıyaslamaya girecek misiniz? Sanmıyorum <laughs> aslında bunu da yani saf direkt bir aşkı, aşkı memnun romanı gibi düşünmemek lazım. <laughs> ben zaten bu filmin adı Bihter. Yani onun bakış açısından anlattığı için tabii ki Aşkın memnun. Evet. Ben açıkçası fragmanı söyledim hiçbir şey bilmiyorum. Yani filmle alakalı tabii ki. Onu da biliyoruz da. Ben heyecanlıyım, fragmanı da beğendim. Eminim Farah da çok iyi oynamıştır. Zaten beraber aynı yönetmenlerle Bergen'i de çekler, o da çok başarılı oldu. E, gerek gerek kalanı da çok başarılı. Tabii ki kıyaslama olacak. Ama yani her dönemin Behlül'ü, Bihter'i kendi açısından bence çok başarılı. Bir sonraki dönemin e, Behlül'ü siz olabilir mi? onu soralım. Ona yapmış, yapacağız bir proje var. Cyberpunk <gülüyor> <gülüyor> -20. Başka dönemlere, post-covid <laughs> Behlül'ü. <gülüyor> Neden olmasın? Herkes birlikte Oynayabilirler. Oynayabilir. Neden? Bir de sormak istiyorum efendim. Şubat ayında bir açıklamanız vardı evlilikle ilgili. Ya şartlar için uygun değil, çok pahalı her şey. O yüzden evet. evlenmek istemiyoruz gibi. Bu düşünceniz değişti mi? Şu an Ocak ayına geldik, bir yıl geçti. Ya abi. o geyik yaptım yani. Evlenmememin sebebi evet. o değişti yani? Öyle bir şey yok ama... hayır <laughs> e, ben onu da neden söyledim? Yeni evlenenlerden çok duyduğum için. Ya bir şekilde zorlanıyorlar. <laughs> boşanıyorlar yani <laughs> ya benim ilişkim var maşallah 7 yıldır devam ediyor çoğu evlilik bu kadar bile devam etmiyor bilmiyorum ya boşanmaların en büyük sebebi evlilik gibi düşünüyorum herhalde. Bu bir totem gibi oldu aslında belki de yani. Sizler için. Yok öyle yani bilmiyorum. Yarın öbür gün bir sorun çıkarsın. Peki teşekkür ederiz. Çok teşekkür, Çok teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.